Merhaba, bu videomuzda size otelz.com sitesinin admin panelinde oda fiyatları girişlerinin nasıl yapılacağını anlatacağım. Sol tarafta bulunan menümüzden oda fiyatları başlığına tıklayarak fiyatlarını güncellemek istediğiniz oda tiplerini belirliyorsunuz. Oda tipini belirledikten sonra tarih aralığını seçip fiyat belirleyeceğiniz günleri seçip fiyat tablosunu göster butonuna tıklıyoruz. Sol tarafta fiyatları manuel olarak 2 yetişkin, 1 yetişkin, 3 yetişkin ve çocuk yaşı gibi tek tek giriş yapabilirsiniz. Aynı anda birden fazla konsepti aynı tabloda girebilirsiniz. Elle giriş yaptıktan sonra kaydet butonuna basıyoruz. Tüm seçtiğimiz tarihler otomatik olarak güncellendi.